Herkese merhaba, ben Hayalet kanalından anlatıcınız Nur. Bu videoda ünlü cinayetlerden biri olan Lizzie Borden vakasını birlikte ele alacağız. Babasının başını baltayla paramparça ettiği söylenen, aynı zamanda üvey annesinin ölümünden de sorumlu tutulan, katil olduğu asla çözülemeyen kadının tuhaf hayat hikayesini. Takvim yaprakları dört Ağustos bin dokuz yüz seksen ikiyi gösteriyordu. Fall River kasabasında vahşi bir cinayet işlendi. Tanınmış bir aile olan Borden'ların evinde Andrew ve eşi Abby Borden kafaları baltayla parçalanarak öldürülmüş olarak bulundu. Cinayetin bir numaralı zanlısı ise Andrew Borden'ın ilk eşinden olan kızı Lizzie Borden'dı. Peki hala gizemini koruyan bu cinayeti gerçekten Lizzie mi işlemişti? Cinayetin işlendiği ev büyük bir bahçe içerisindeydi ve üç katlıydı. Arkasında ise büyük bir ahır vardı. Evde Bay Andrew Borden, karısı, iki yetişkin kızı ve bir de hizmetçileri beraber oturuyorlardı. Lizzie otuz iki yaşındaydı. Ablası Emma ise otuz dokuz yaşındaydı. Bir kardeşleri daha vardı ancak o Lizzie doğmadan önce ölmüştü. Lizzie henüz üç yaşındayken annesini kaybetmişti. Babası ise eşinin ölümünden üç yıl sonra Abby Borden'la yeniden evlenmişti. Olay sırasında baba Borden yetmiş, üvey anne Abby ise altmış dört yaşındaydı. Lizzie aslında oldukça zengin olan babasının cimriliği yüzünden büyük sıkıntı yaşıyordu. Komşuları Lizzie ve Emma'ya acıyor, kardeşler de kendilerinden daha kötü durumda olan ama çok daha konforlu hayat süren bu insanlara gıptayla bakıyorlardı. Lizzie başkalarına ait olan şeylere sahip olmak için can atıyordu. Öyle ki gittiği dükkanlardan ufak tefek şeyler çalmaya bile başlamıştı. Lizzie bir kleptomandı ve sandığının aksine babası bu durumdan haberdardı. Lizzie'nin çaldığı şeylerin parası her ay babası tarafından karşılanıyordu. Özellikle kasabanın en büyük dükkanlarından bir şeyler çalmayı seven kızının yaptıklarını yüzüne vurmuyor ve çaldıklarının her ay kendine faturalandırılmasını istiyordu. Andrew Borden, çevresindekiler tarafından pek sevilmeyen bir insandı. Bundaki en büyük etken ise cimri biri oluşuydu. Buna rağmen Lizzie'nin hırsızlıklarının üstünü örtmeye çalışıyor ve kimseye bu konuyla ilgili tek laf etmiyordu. Ancak kızına hoşgörüyle yaklaşan bu adam evinin ihtiyaçlarını görmezden geliyor ve adeta ilkel şartlarla yaşam sürmeye devam ediyordu. Emekli bir iş adamıydı. Evleri haricinde en az beş yüz bin dolarlık bir serveti vardı. Ancak evleri bir mezbahadan farksızdı. Evde bir tuvalet bile bulunmuyordu. Dışkılar kovalarda biriktiriliyor ve sonrasında dışarı atılıyordu. Lizzie bu durumdan çok rahatsızdı. Çok daha rahat şartlarda yaşayabilecekken böylesi bir hayata katlanmak zorunda bırakılmıştı. Bu yüzden de babası ile sık sık kavga ediyordu. Bir keresinde kavga o kadar hararetlenmişti ki Lizzie evi terk etmiş ve uzun bir süre dönmemişti.
Cinayetten önce evde büyük bir hırsızlık vakası yaşandı. Lizzie, Emma ve hizmetçi evde olduğu sırada eve hırsız girmiş ve kimsenin ruhu bile duymadan elli bin dolarla evdeki mücevherlerin bir kısmını çalmıştı. Gündüz vakti evde birileri varken böyle bir hırsızlığın yaşanması gözleri Lizzie'ye çevirdi. Lizzie'nin kleptoman oluşu hakkındaki şüpheleri arttırıyordu ancak Andrew Borden olayın üstünü örttü ve düşmanlarının olduğunu söyleyip konuyu kapattı. Cinayetten iki gün önce yine garip bir olay oldu. iki Ağustos günü Andrew ve eşi Abby Borden zehirlendiklerini iddia ederek doktor çağırdılar. Ancak muayene için gelen doktor bu iddiayı ciddiye almadı ve evde tüketilen ucuz koyun eti yüzünden gıda zehirlenmesi yaşadıklarını düşündü. Üstelik vücutlarında herhangi bir zehir izine de rastlamamıştı. Olayın ertesi günü Liz eczaneye giderek böcek ilacı olarak kullanmak için borik asit almak istedi. Ancak eczacı bu isteğini geri çevirdi. Zaten Lizzie'nin en büyük cinayet zanlısı olmasının sebeplerinden biri de buydu. Çünkü ailesini zehirlemek istediği düşünülüyordu. Cinayet günü evde Lizzie, üvey anne Abby ve hizmetçileri vardı. Baba Andrew ise erkenden dışarı çıkmıştı. Anne ve hizmetçi temizlikle uğraşıyor, Lizzie ise odasında oturuyordu. Anne hizmetçiye dışarı çıkıp pencereleri silmesini söyledi, hizmetçiyi dışarı yolladı ve hizmetçi bir saat boyunca dışarıda kaldı. Baba on bir sularında eve geri döndü. Kapıyı hizmetçi açtı. O esnada yukarıdan bir kahkaha sesi işitir gibi oldu. Aşağı inen Lizzie, üvey annesinin nerede olduğunu soran babasına bir haber geldiğini ve hasta bir arkadaşını ziyarete gitmek için dışarı çıktığını söyledi. Baba bunun üzerine kanepeye gidip uzandı. Lizzie ise balık avlamak için gerekli malzemeleri almaya ahıra gitti. Geri döndüğünde ise tüyler ürperten bir görüntüyle karşılaştı. Babası kafası parçalanmış bir halde kanepede yatıyordu. Lizzie çığlık çığlığa odasında dinlenmekte olan hizmetçiye seslendi. Komşulara haber verip polis çağırdılar. Yaşanan bu kaosun ardından üvey annenin de cansız bedeni odasında yüzü koyun bir halde bulundu. İki cinayet arasında yaklaşık iki saat vardı. Cinayet silahı ise bir baltaydı. Evin bodrum katında sapı kırık bir balta bulundu ancak onun da cinayet silahı olduğu kesin değildi. Cenazeden sonra Lizzie tutuklandı. Bütün deliller onu işaret ediyordu. İddia ettiği gibi üvey anneye arkadaşının hasta olduğuna dair bir haber gelmemişti. Birdenbire balık tutmaya heveslenmesi de akıl karıştırıcıydı. Üstelik hem üvey annesinin hem de babasının evde olduğu saatlerde bir tek Lizzie evdeydi. Ailesiyle olan ilişkisi de ortadaydı. Lizzie ise tüm suçlamaları reddediyor, cinayetle alakasının olmadığını söylüyordu. Kendisini mahkemede savunması için şehrin en ünlü iki avukatını tutan Lizzie bir anda basının ilgi odağı oluverdi. Komşuları Alice, Lizzie'nin cinayetlerden üç gün sonra üzerinde kırmızı lekeler olan mavi bir elbiseyi yaktığını söyledi.
Bu teze göre cinayet günü Lizzie'nin üzerinde bu elbise vardı. Ancak ne Lizzie'nin kleptoman oluşu, ne babasıyla olan ilişkisi, ne de herkesin gözünün önünde yaktığı ve cinayet günü aslında üzerinde olmayan elbise yeterli deliller değildi. Çünkü Lizzie bir katilse elbiseyi gizlice yakmak yerine neden herkesin gözünün önünde yakmıştı? Bu durum mantığa aykırıydı. Lizzie elbisenin boyalı olduğunu ve lekeler çıkmadığı için elbiseyi yaktığını söylemişti. Üstelik komşu Alice koyu bir Katolikti ve mahkemede yalan söylemeyeceğini Lizzie de biliyordu. Bunu bilmesine rağmen böyle bir işe girişmesi çok saçma olurdu. Cinayet silahı da Lizzie'yi suçlayabilecek türden değildi. Baltanın sapı olmadığı için herhangi bir parmak izi tespit edilemiyordu. Lizzie mahkeme sırasında pek çok kişiden destek gördü. İnsanlar Lizzie'nin katil olduğuna inanmıyor ve serbest kalması gerektiğini söylüyorlardı. Dava sonunda Lizzie suçsuz bulundu. Bunda biraz da ilk sorguda avukatının olmayışı ve hemen hemen aynı ifadeyi verişi etkili olmuştu. Lizzie hayatının geri kalanını ailesinden kalan mirasla sürdürdü. Kalan parasını da hayvanları koruma derneklerine bağışladı. Cinayeti kimin işlediği ise bulunamadı. Böylece videonun sonuna geldik. Eğer sevdiyseniz beğenmeyi, Hayalet ailesinin bir üyesi olmak ve kanala destek olmak için abone olmayı, bu tip videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.